Profesör Doktor Ahmet Güney, Tekden Hastanelerinde 2 yıldır çalışmaktayım. Ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Eklemlerin kireçlenmesi diye bahsedilen daha çok osteoartrit veya dejeneratif eklem hastalığı hem ülkemizde hem de dünyada çok sıklıkla karşılaşılan bir durumdur. Özellikle diz ve kalça eklemleriyle beraber omuz ekleminde, ayak bileği ekleminde de sıklıkla karşılaşabilmekteyiz. Kadın ve erkekte farklı bölgeleri daha çok tutmakta. Kalça eklemi için konuşursak her iki cinsiyette eşit dağılım göstermekte. Kadınlarda diz daha sık ve el tutulumu daha sık görülmekte. Gençlerde daha çok dejenerasyona bağlı değil de örneğin dizde menisküs yırtıkları, çapraz bağ patolojileri, kıkırdak hasarları, kalçada yine kalçanın menisküsü diyebileceğimiz labrum yırtıkları, kıkırdak yaralanmaları, yine avasküler nekroz son yıllarda özellikle Covid sonrası kortizon kullanan, Covid'i ağır geçiren hastalarda sık kalça ağrısı nedenlerden bir tanesi. Yine geçirilmiş travma, travma öyküsü, tekrarlayan mikrotravmalar, bunlar hep hem eklem ağrısına hem diz ve kalça ağrısına neden oluyor. Şimdi rol oynayan faktörler içerisinde kişinin değiştiremeyeceği genetik, cinsiyet gibi faktörler varken değiştirilebilir en önemli faktör metabolik sendrom veya obezite dediğimiz kilolu kişilerin kilo vermesi, normal vücut sınırlarına gelmesi, tekrarlayan hareketlerden kaçınılması, bunları sayabiliriz. Dejeneratif eklem hastalığının tedavisi günümüzde iki başlık altında inceleniyor. Bunun bir tanesi artroplasti veya yine halk deyimiyle protez cerrahisi ve protez cerrahisi öncesi yaptığımız cerrahiler. Diz eklemi için protez cerrahisi öncesi yaptığımız en önemli tedaviler artroskopik ve artroskopi dışı tedaviler olarak inceleyebiliriz. Artroskopik yaptığımız menisküs tamirleri, ön çapraz bağ rekonstrüksiyonları, yine kıkırdağa yönelik eklemlere yapılacak artroskopik işlemler, bunlar proteze giden yolda eklemin daha uzun süre kullanılmasına sağlayabilir. Yine osteotomi dediğimiz kemik düzeltme, kemiğin bozulmasını, deformasyonu düzeltici ameliyatlar yine diz çevresinde en çok yüksek tibial osteotomi dediğimiz kemik ameliyatlarıyla yapabiliyoruz. Artroplasti dediğimiz, yani protez cerrahisi dediğimizse en çok kalça, diz ve omuz eklemlerinde protez cerrahisi yapıyoruz. Yine son yıllarda özellikle tedavi edilmemiş rotator kılıf yırtığına bağlı ciddi omuz ağrısı olan hastalarda ters omuz protezi uygulamalarımız var. Yine diz ve kalça eklemlerinde artık eklem hareket kısıtlılığı oluşmuş, eklemde deformasyon, bozulma meydana gelmiş. Günlük aktivitelerini yaparken dahi ağrı ve hareket kısıtlılığına yol açan gece ağrıları olan hastalarda da Artroplasti dediğimiz protez cerrahisi gerçekleştiriyoruz. Bu protez cerrahisi sonrası hedeflediğimiz iki ana hedefimiz var. Birincisi ağrının giderilmesi, ikincisi de hastanın tekrar hareketliliğini sağlayıp günlük aktivitelerini yapar ve pozisyona getirmek.